Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna f with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and show
Evet, Mersin Mehmet Akif Ersoy kampındayız. Hemen yanımızda da Fatih Sultan Mehmet kampı var. Bayağı büyük bir kamp. Hava koşulları oldukça elverişsiz. Rüzgar fena, yağmur çiselemeye devam ediyor. O manzara gerçekten çok güzel. Yan tarafta inanılmaz bir deniz manzarası var. Bu kampın amacı engelli bireylere yönelik nasıl daha verimli kamplar yapılabilir ve engelli bireylerle iletişim nasıl olmalı, nelere dikkat edilmeli, tekrardan topluma nasıl kazandırılmalı gibi önemli konu başlıklarını kapsıyor.
Rekreasyonu, diğer istasyonda işitme engelli bireylerle rekreasyonu, zihinsel engelli bireylerle rekreasyonu.
Biraz eğitimler hakkında konuşalım. Neler görüyoruz, neler yapıyoruz. Dezavantajlı bireylere nasıl davranmamız gerektiği ile ilgili, iletişimde nelere dikkat etmemizle alakalı çok güzel e, anlatımlar gerçekleştiriliyor. E, bunun hakkında birkaç örnek verecek olursak eğer, e, gereksiz şefkat göstermemek lazım. Nasıl ki biz de aynı şekilde hiç samimi olmadığımız insanlardan çok samimi şeyler duymaya başlayınca rahatsız oluyorsak onlar da yine rahatsız oluyor. Onları dezavantajlılıklarından önce bir insan olduğunu unutmamamız gerekiyor. Kendi kişisel alanlarına izinsiz bir şekilde dahil olmamamız gerekiyor. Tabii ki niyetimiz her ne kadar iyi olursa, yardım etmek amacıyla da olsa mutlaka onların onayını almadan hiçbir şekilde temas edilmemesi gerektiğini vurguladılar. Birkaç liderimiz de zaten örnekler verdi. Ee, örneğin bir liderimizin arkadaşı yine bu dezavantajlı grupta arkadaşı görmeden dolayı dezavantajlı. Otobüs duraklarına doğru giderken bir teyzemiz aferin aferin hani nasıl buldu durağı diyerek kendisini demoralize ettiğinden bahsetti. Çünkü hangimiz böyle bir durum içerisinde kalmayı isteriz ki? Yaptığımız en ufak şeylerden dolayı büyük bir samimiyetle yaklaşılması ve tabii ki bu samimiyeti yabancı kişilerden almak oldukça rahatsız edici bir durum.
Onun dışında mutlaka e, yardım etmeden önce e, size bir yardım edebilir miyim diye onun da onayını almamız gerekiyor. Özellikle hani yol gösterirken veya işte kolundan tutmamız gerektiği durumlarda. Çünkü bizi tanımıyor. Ne hakla onların özel alanlarına bu şekilde müdahale olabiliyoruz? Bunların sorgulanması gerekiyor. Özellikle gruplarımızda e, bu tarz dezavantajlı insanlar varsa mutlaka gözlemlememiz lazım. Onlara göre eğitimlerimizi, e, örneğin işitme kaybı yaşayan birisi için görsel alanlarda durmaya daha çok dikkat etmemiz gerekiyor. Jest ve mimik yapılarımıza daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Aynı şekilde e, görme dezavantajı olanlar için de sesimizi biraz daha kontrol edilebilir, e, biraz daha yüksek bir tonda konuşmamız, eğitim vermemiz bizim için verimli olacaktır. Biraz otizmli bireyler hakkında konuşalım. Otizmli bireyleri genellikle biz çok çok yanlış biliyoruz. Ee, onların üstün bir zekaya sahip olduklarını düşünüyoruz. Halbuki onlar da normal bir insan I Q'suna sahip. Ne çok çok ileri bir zeka seviyesine sahipler ne de çok düşük bir zeka seviyesine sahipler. Onların, e, sıkıntıları genel olarak, tabii ki ben bu işin uzmanı değilim. Fakat seminerde anlatılanları ben de size paylaşmak istiyorum. Seminerde anlattıkları ve bana gayet de mantıklı gelen şeyleri sizinle paylaşacağım şimdi. Ee, özellikle otizmli bireylerde odak seçiminde her türlü etkeni düşünüyorlar. Yani inanılmaz bir kafa karmaşası var. Mesela bizim çok da önemsemeyeceğimiz ufak tefek şeyleri onlar gerçekten de büyük bir anlamlandırmaya girişiyorlar. Mesela bir sunum yaparken arkada hafif bir cızırtı onların çok dikkatini çekiyor. Aynı zamanda arkada mesela el kol yapan veya işte parmak şıklatan birisi aynı anda hani hem onu dinliyor, hem arkadaki şıkırtıyı dinliyor, hem, e, sunum yapan insanı dinlemeye çalışıyor. Aynı zamanda farklı farklı, örneğin ışıklandırma vesaire varsa ışıklar dikkatini çekiyor. Bütün parametreleri tek bir zihinde toparlamaya çalışıyor ve bu da ister istemez bedensel olarak da, e, onları etkiliyor. Örneğin, e, otizmli bireylerde biraz daha böyle, e, el kol yapma olabilir. E, çünkü kendi düşüncelerini ancak bu şekilde dile getirebiliyorlar. Nelere odaklanmaları konusunda onların yardıma ihtiyaçları var. Özellikle toplumumuzda çok yaygın olan bir, e, yanlışlık var. Sevgi göstergemizi öperek, koklayarak veya sarılarak göstermeye çalışıyoruz. Hiç tanımadığımız insanlara karşı bile, e, çocuk olsun, bebek olsun veya herhangi bir tatlı gördüğümüz insanlara karşı olsun, fiziksel davranışlarımız onların, e, travmalarını belki tetikleyebilir. Belki yanlış anlaşılmalara yol açabilir. Bunun önlenmesi için neler yapabiliriz? Kendi kişisel sınırlarımıza mut- ve karşımızdakinin kişisel sınırlarına saygı göstermemiz gerekiyor.
Özellikle dezavantajlı bireylere karşı yapılan kamplarda sonuç itibariyle iki üç günlük olduğundan dolayı bu kamp süreleri, onlarda bu tarz bağlılıklar kamp sonrası büyük bir e, üzüntüye onlarda sebebiyet verebilir. Büyük travmalara sebebiyet verebilir. Duygusal olarak yıpranabilirler. Bundan dolayı e, samimiyetimizde de aslında bir sınırlılık gerekiyor. Özellikle bu dezavantajlı gruplarda yapacağımız rekreatif aktivitelere çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Burada bizim sadece bu rekreatif uygulamaları yapabilecek kişileri seçmemizle değil, herkesin etkinliğe katılımını sağlamak en temel hususumuz olması lazım. Ve programın sonunda şöyle bir uygulama yaptık. Gözlerimizi kapattık, elimizi kalbimize koyduk ve en mutlu olduğumuz anı düşünmemizi istedi. Yaklaşık bir otuz kırk saniye kadar bu şekilde gözümüz kapalı kaldık. Ve sadece o güzel anları düşündük. Gözümüzü açtığımızda neler hissettiğimizi sordu. Benim hissettiklerim genel olarak tabii hepimiz kötü şeyler yaşıyoruz hayatımızda. Kötü anlara o kadar çok odaklanıyoruz ki hayatımızdaki güzel giden şeyleri görmezden geldiğimiz anlar olabiliyor ve unuttuğumuz anlar olabiliyor. Sanki böyle hayatımızda hiç güzel şeyler olmamış gibi yaşamaya devam edebiliyoruz. Fakat böyle durup bir gözümüzü kapattığımızda ve mutlu olduğumuz anları düşündüğümüzde gerçekten hani daha nice anlarda mutlu olabileceğimiz, geçmişte de hani ne kadar mutlu anlar yaşadığımız aklımıza geldiği sürece bir şeylerin daha doğru yola girebileceğine dair ümitler artıyor. Bu uygulamayı ara ara yapacağım. Çünkü gerçekten de mutlu olduğumuz anları hatırlamamız gerekiyor. Unutmamamız gerekiyor. Geçmişimizdeki mutlulukları hatırlayacağız ki gelecekteki mutlulukların daha bir anlamı olsun. Bakalım diğer oturumlarda daha neler öğreneceğiz. Daha neleri unuttuk da şimdi hatırlayacağız. Bunları videolayıp inşallah sizin de beğeninizi sunacağız. Umarım faydalı oluyordur videolar. Faydalı oluyorsa eğer yorum yapmayı unutmayın lütfen. Çünkü sizin görüşleriniz gerçekten benim için de önemli. Evet, bugün eğitimimizin son günüydü. İstasyonlarda neler yaptık biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. En sevdiğim istasyonlardan bir tanesi işaret dili öğrendiğimiz istasyondu. Hatta şöyle kısa bir örnek vereyim size.
Diğer istasyonlarımızda görme engellileri daha iyi anlayabilmemiz için birkaç etkinlik yaptık. Gözümüzü kapatıp zilli toplarla yön bulmaya çalıştık. Güzel bir deneyim oldu bizim için de. Değişik bir atmosferdi. Yine aynı şekilde tekerlekli sandalyeli bireyler için birkaç oyun tasarladık. Zihinsel engeller için de birkaç aynı şekilde oyun tasarladık. Bütün engelleri aslında istasyonlarda nasıl daha iyi grupça katılımını sağlayabiliriz? Onlarla etkili bir iletişim nasıl kurabiliriz? Bunlardan bahsettik. Bu alandaki farkındalıklarımız da gayet güzel netleşti. Ee, buraya gelen tüm arkadaşlarımızın aklında az buçuk gönüllülük faaliyetlerinde engelli kamplarında neler yapabileceğine dair birçok yeni bilgiler öğrendi. Ee, yeni aktiviteler kurmaya yine aynı şekilde ben de dahil olmak üzere öğrendik. Beni en çok etkileyen işaret dili öğrendiğimiz kısım olduğunu eklemiştim. Ee, bundan sonraki süreçlerde de işaret diline dair daha detaylı araştırmalar yapacağım. Ee, kanalda da yine aynı şekilde video serisi oluşturmayı düşünüyorum. Örneğin şarkı şarkı gidebiliriz veya en baştan sıfırdan benimle birlikte öğren serisi olabilir. Güzel içerikler gelecek. Takipte kalın. Kamp alanından çıktım. İnanılmaz kötü bir ulaşım var. Aşırı kötü. Yani bu kampa gelecek olan lider arkadaşlara şimdiden Allah yardım etsin. İnşallah o zamana kadar servis ayarlarlar, yoksa gerçekten çok sıkıntı. Büyük şehir olmasına rağmen bu kadar ulaşımın kötü olması beni gerçekten çok şaşırttı. Çok güzel bir yürüyüş parkına denk geldim. Şurada Göksu nehrimiz var.
Bayağıdır başka bir yere gitmiyordum. Ee, benim için de gerçekten o yönden çok güzel oldu. Seyahat konusunda biraz paslandığımı düşünüyordum. Benim için gerçekten ilaç gibi geldi. Yeni yerler görmeyi, yeni yerleri keşfetmeyi, tanıtmayı gerçekten çok seviyorum. Ee, böyle videolar zaten kanalda da var. Devamının gelmesini istiyorsanız beğenebilirsiniz, destek atabilirsiniz. Onun dışında abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bak görüyorum seni. Sen sen abone olmuyorsun, izliyorsun bak. Hadi bir abone olalım. Hadi bakalım. <laughs>